Allah sana hesap sorduğu zaman biz sana hesap sormuyoruz. Biz sana davet yapıyoruz. Allah sana dese kulum niye böyle yaptın? Ya Rabbi hocalar böyle dedi. Acaba ne kadar tutarlı olacak? يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. O gün her insanı imamıyla çağıracağız. Mesela yarın insanlar ne yapacak? Gidecekler kendi imamlarına rey verecekler. O rey verdikleri insanlar kendi imamlarıyla beraber, önderleriyle Allah'ın huzuruna çıkacak. Firavun da kendi arkasına tabi olmuş müritlerini kullarıyla beraber çıkacak. Ve o gün hadi bakalım. Allah'ın dışında çağırdığınız, gidip seçip onlara yürütme yasama yargısını verdiğiniz insanlara bir yardım isteyin bunlardan. Size bakalım yardım edebilecekler mi? Eyne kuntum tezumun min dunillah, Allah dışında taptıklarınız, yasalarını kabul ettikleriniz, itaat ettikleriniz kimseleri bir çağırın hele bir size yardım edebilecekler mi? Ya o gün şeytan bile hak kelimeyi kullanacak ha. Şeytan, şeytan insanların yanına geldiği zaman şey, insanlar diyecek sen bize bir vaat vermedin mi ya? Şeytan ne diyecek? Vaattukum fe ahlaftukum. Ben size bir vaat verdim. Size vaat verdim, bugün vaadimden cayıyorum, ben alemlerin Rabbinden korkarım ve sizin bu şirklerinizden de beriyim. Bunu şeytan diyor. Lanetullahi aleyh. Ha, şeytan için bunlar zahiren insan olarak görse şeytana elini öperler. Şeytan Allah'la konuşmuş. Şeytan Allah'ı inkar etmiyor. Şeytan muvahhiddir. Bir olan Allah'a inanmış. E şeytan ne yaptı? Festekbara ve kana minel kafirin. Şeytan kibirlendi, kafirlerden oldu. Ya bir kendini sorgula kardeşim. Evet ey iman edenler. Biz iman ettik mi? Evet. Amanna billah ve bima unzile ileyna. Bize indirilene bütün hepsine külliyen iman etmişiz. Buyur ya Rabbi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Hanidir? Haca gitmişsin sözde. Lebbeyk nedir? Lebbeyk buyur Allah'ım. Sen bana iman edenler demişsen buyur ya Rabbi emrindeyim. Sen lebbeyki bilmiyorsun ki.